Merhaba arkadaşlar, KPSS 2014 Ortaöğretim Bölüm 37. Şimdiki soru ilk defa gördüğüm bir soru tipi. Çok basit bir soru da yani garip bir soru. Şurada tek türlü diye bir ifade var. Garip bir şey gibi geliyor ama tek bir şekilde, tek bir değerle dese daha mantıklı. Belki kafa karıştırmak da istiyor. İşte ABC sayıları var şu sıralamaya göre. Bu bilgiye göre hangisi verilirse 3 sayı tek türlü. Yani tek türlü dediği şu. ABC sadece belli değerleri alacak. Mesela biri 2, biri 3, biri 4 olacak. Onun dışında bir şey alamayacak diye bir şey. Bakıyoruz şöyle şıklara bir göz gezdirelim. A7 olursa mesela A'ya 7 verdik. Bu 3'e 4 de olur, 4'e 5 de olur yani. B'ye 6 verdik. B'ye 6 verdiğimizde tamam A'nın 7 olması lazım arada ve tam sayı olduğu için. Ama C 3 olur, 4 olur, 5 olur. Bunu da attık. C 4 olursa burası 5'e 6 da olur, 5'e 7 de olur, 6'ya 7 de olur. Yani bunu da attık. B eksi C 1 olursa yani B C'den 1 büyük olursa mesela 4 olduğunda 3 olacak diyelim. Ama o zaman bu 5 olur, 6 olur, 7 olur. Demek ki E'ymiş. Hani ben sınavda olsam bu 4'üne çok emin olduğum için buna çok uğraşmam. Belki zamanım kalırsa bir daha dönüp bakarım ama neymiş? B artı C A olacak. Yani diyor ki bu arada 3 sen diyor ki sen burada hemen göremiyorsun ama bu arada 3, 4, 5, 6, 7 sayıları var. Bunlardan iki tanesinin toplamı 1'i ediyor tek bir durumda. O da 3 ile 4'ün toplamı 7 ediyor yani onu diyor. Çünkü 4'ü sen 4'ü 3'ten başka ne ile toplarsan topla burada büyük oluyor 8'ten diyor. Dolayısıyla burada toplaya toplaya sadece 3 ile 4'ü toplarsın. O da 7 olur. O da anca 3, 4, 7 diye yerleştirsin. Başka bir ihtimal yok diyor. Yani onu demiş ama ışıklardan gidince de rahatça görebiliyoruz o olduğunu.